Merhabalar sevgili yarışseverler. Bugün Cumartesi Saratoga yarışlarıyla birlikteyiz. Dünkü başarılı tahminlerimizin ardından umarım bugün de başarılı, isabetli tahminlerimizle siz yarışseverlerin e, kazançlı çıkmasını sağlayacağız bugün için. Bugün Saratoga'da hava güneşli, çim ve kum gayet normal ama havanın güneşli olması e, çok sıcak değil. O yüzden bazı atlar için özellikle son koşuda koşacak olan Grup bir Whitney Stakes'te e, bazı atları etkiliyor bu hava durumu. Dolayısıyla oraya yarışa geldiğimiz zaman bu konu hakkında da konuşacağız. Hava güneşli, çim normal, kum normal, her şey yarışlara müsait. Çok da güzel yarışlar bizi bekliyor. Bugün Saratoga'nın önemli yarış günlerinden bir tanesi. O da Whitney Stakes günü. Tam dört tane grup bir yarışı sizler için e, programın ilerleyen e, yarışlarında değerlendireceğiz.
Eğer hepimiz hazırsak yavaşça koşu birden başlayalım derim. Koşu bir, Saratoga Special Stakes adında geçen bir grup yarışı. Grup iki yarışı ki iki yaşların aslında üç yaşlara dönmeden önceki e, önemli yarışlarından bir tanesidir bu yarış. Burada genelde kazanan atlar ya da burada kendini gösteren atlar önümüzdeki sene Kentucky Derbisi ya da sene sonunda yapılacak olan Breeders' Cup'a genelde favori olarak girerler ki bu koşuda gerçekten bir süperstar izleyeceğiz. O kimdir? O Obliteration. Bu at iki tane koştu ve iki yarışında çok kolay kazandı. İlk yarışında hemen giden atın arkasında konuşlandı. Çok kolay bir takipten sonra düzlükte yaptığı ataklarıyla kolay bir birincilik elde etti. İkinci yarışını Saratoga'ya erken geldi. Hazırlandı ve koştu. Bu sefer ise önde tempo yaparak çok daha farklı bir şekilde yarış kazanmayı bildi. Uzun lafın kısası koştuğu iki yarışta rakiplerine tam on sekiz boy atarak nedenli kaliteli, nedenli şampiyon bir atı bugün bizlere burada izletme olanağı sunacakları için ayrıca mutlu olduğumu hissediyorum. Bu koşuda çok kötü iki olay or- ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi bu yarış öncesi yaptığı yarış galobunda sakatlanan Dazzle Doro maalesef yarıştan çıktı ve aynı zamanda da uyutuldu. Artık bu safkanı izleyemeyeceğiz. Dolayısıyla Comfort da gene aynı şekilde son işinden sonra gösterdiği arızadan sebep bu yarıştan çıktı. Bu koşuda altı numaralı Obliteration'ı ben yarış severlere banko olarak öneriyorum. Eğer ikili bahis düşünceniz varsa bir numaralı Evening isimli safkanda neredeyse bitmiş bir ikili kıvamına gelmiş bir yarış diyorum. Geçelim günün ikinci koşusuna. Günün ikinci koşusu bir çim yarışı ki Saratoga'nın e, çim yarışlarının ne kadar zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu yarışta birçok çıkan at var. Bu isimleri sizlere, sizlerle paylaşacağım. Bunlar altı, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş numaralı atlar koşmuyor. Neden bunları paylaştım? Çünkü programın en altında olan on altı numaralı Antares'i gözlerden kaçırmayın diye paylaştım. Gelelim sırayla atları incelemeye. Bu koşudaki favorim üç numaralı Bonus Move. Bu safkan tam anlamıyla, tam anlamıyla ne yaptığını bilmiyor. Nasıl koştuğunu bilmiyor. Ya önde gidiyor ya geride geliyor. Bir şekilde yarış içinde yerini tutamıyor ama her seferinde iyi yarış koşarak programı bir şekilde yarışını başarılı bir şekilde tamamlıyor. Ben bugün bu safkanın gerçek, gerçek stilini bulduğunu, gerçek stilinin artık yakalandığına inanarak ilk sırada vermek istiyorum ki bu safkan şu anda çok cazip bir durumda yüzde beş A G F ile. Günün, bu, bu koşunun ikinci sırasında ise sekiz numaralı Bergen'den bahsetmek istiyorum. sekiz numaralı Bergen koştuğu kum yarışlarından sonra bence yeterli performans gösterdi. Hatta son koştuğu Laurel'deki yarışı da gayet tatminkar. Bir antrenör değişikliğine girdi ve antrenör bu atı ilk defa Dilbağı ve çim pist, e, durumuyla, yani çim pistte ilk defa koşma, e, denemesiyle karşımıza çıkıyor ki bence bu at yüzde yüz çim atı. Dolayısıyla sekiz numaralı Bergen'i ben buradan ikinci sırada siz yarışseverlere öneriyorum. on altı numaralı Antares aynı zamanda bir numaralı Twisting Filigree isimli safkanla ekürü koşuyor ama ben ekürlerden on altı numaralı Antares'i tutuyorum ki sabit oranlarda bu safkanın, e, daha cazip olduğuna da, e, Bir ayrı parantez açmak isterim. on altı numara Antares koştu. Her yarışını birbirinden başarılı koşuyor. Her yarışında bir yerlere gelip deniyor ama bence e, startta yaşadığı hafif yavaş start almalar yüzünden hep yarışlarında üçüncü, dördüncü, ikinci bu şekilde bitiriyor ama bugün daha iyi pilotu, daha iyi gate pilotuyla ben üçüncü sıradan on altı numara Antares'e de yer vermek istedim. Koşunun aslında favorisi olmadığını, olmasını bekledim fakat ikinci sırada çıkan beş numaralı Run Curtis Run her koştuğu yarışı birbirinden güzel. Formda ama bir türlü kazanamayı beceremedi. Bugün eğer şeytanın bacağını kırarsa beş numaralı Run Curtis Run da bu koşuda e, söz sahibi olacak isimlerdendir. Geçelim günün üçüncü koşusuna. Günün üçüncü koşusu aslında e, üç yukarıların e, bir maiden yarışı ki bu yarışta e, dört isime şu anda şans verdim ama altılımda biraz daha genişletmeye e, tabi tuttum bu yarışı. Ama ilk sırada değerlendireceğimiz iki, iş, iki isim iki numarayla bu koşuya katılacak olan My Sharonova. My Sharonova Not This Time'ın tayı ve Raymond Handel tarafından hazırlanıyor. Son koştuğu Stakes yarışında ikinci olmuştu. Evet. Yanlış duymadınız. Bir maiden at son koştuğu Stakes yarışında ikinci olmuştu. Fakat o yarıştaki atların kalitesi bugünkü koşacağı maiden'dan daha düşüktü. Ona rağmen bugün favori olmayı hak eden bu safkana ilk sırada şans verdim. İkinci sırada ise üç numarayla bu koşuya katılacak olan Ivory and Obi isimli safkan ki Luis Saez de Romance e, birleşmesinde oluşan e, winning yani kazanma yüzdesi çok yüksek. Dolayısıyla özellikle böyle maiden yarışlarda Luis Saez ile De Romance ikilisini görüyorsanız mutlaka gözden kaçırmayın derim ki şu andaki görüntüsü yüzde dokuz A G F ile beşinci sıradan yer alıyor ama Luis Saez'in bu attan e, çok iyi bir sonuç elde edeceğine inanıyorum. Koşunun üçüncü şanslı ismi aslında e, hemen hemen My Sharona ile aynı e, şansa sahip olan dört numarayla koşacak olan Lost and Found. Koştuğu geçen seneki yarıştan sonra verdiği arada bence e, güzel geri döndü ve bugün için fit bir şekilde bu yarışa geldi. Koştuğu, gördüğü otuz beş gün önceki yarışta zaten bu koşu için fazlasıyla e, yeterli. Ben dolayısıyla üçüncü sıradan da Lost and Found isimli safkanı önermek istedim. Koşunun sürprizini e, bu koşuda dünkü Joao Rosario e, çok formdaydı. Çok iyi atlar bindi. Ben aynı formunu bugün de devam ettireceğini düşünüyorum ve koşunun bomba ismini yedi numaralı Delightful Claire'den kullanmak istiyorum. Geçelim günün dördüncü koşusuna. Günün dördüncü koşusu bence bugünün yani zor yarışlarından bir tanesi. Neden zor yarışlarından bir tanesi? İki yaşlı maiden ve birçok at çok ciddi paralara el değiştirmiş durumda. Yani milyon dolarlar var bu koşuda. Her atın hemen hemen milyon dolarlık bir değeri var burada koşan atların. O yüzden kimi yazarsanız yazın birisini geride bıraktığınızı hissediyorsunuz. Ben dört safkana sı-, e, sırasıyla şans vereceğim ama gerçekten altılı şablonda daha fazla ata şans verdim. O da bitalih nokta com adresinden ulaşabileceğiniz altılı şablonlarda mevcut. İlk şanslı isim iki numara Cadenza. Cadenza bu yarışa yaptığı hazırlıklarında gerçekten fit durumda gözüktü ve Şarlatan gibi bu sene yavrularıyla, e, adından sık-, sıkça söylettiren bir aygırın oğlu ki böyle erken koşan taylar veriyor. Bence Şar-, e, Şarlatan'ın da al-, bir Speightstown'dan aldığı hız var. Dolayısıyla iki numaralı Cadenza bu yarışta ilk şanslı isim. İki numara, ik-, ikinci sıradan şans vereceğim isim dört numaralı Ornelelia. Bu safkan Chad Brown tarafından özel olarak beğenilmiş bir safkan ve, e, Gerwin olmasına rağmen iki yaş satışlarında iki yüzünü on saniyede koştuğu için yaklaşık bir milyon dolara satın alınmış bir attan bahsediyorum. Ornelelia. Dolayısıyla ikinci sıradan bu safkana da şans veriyorum. Ama bu şa-, bu atta bir, e, noktaya dikkat çekeceğim. Pedigrisi yok. E, sadece iki yaşlı idmanlarında gösterdiği flash dereceler yüzünden Chad Brown'un beğenisini kazanıyor ve yaklaşık bir milyon dolara, e, el değiştiriyor bu Ornella. O yüzden gözden kaçırmayın derim. Koşunun üçüncü sırasında ise beş numaralı Alpenglow var. Jose Frangelo, An-, Jose Angelo'nun önce Florida'da antren ettiği, daha sonra hazırlıklarını beğendiği için Saratoga'ya getirip ilk yarışını burada görmek istediği Safkan, e, her ne kadar şarlatan, e, pedigrisi olsa da anne tarafı biraz çim yönelikli. O yüzden bugün kumda ne kısım bir performans göstereceğine emin değilim. Ama sırf yaptığı işler dereceli olduğu için ve Jose'nin atı ta Gulfstream Park'tan Saratoga'ya getirip koşmak istemesi ata ne kadar güvendiğini gösteriyor. Üçüncü sıradan Alpenglow isimli safkanı öneriyorum. Koşunun sürprizini ise aslında sürpriz ekürisi olduğu için favori gözüküyor ama on bir numaralı Slomin Wow'dan bekliyorum ki Constitution'ın bu tayı Spendrift'in kendi tayı. E, Albert Stoll'da Spendrift'e ait çok güzel atlar var, çok güzel taylar var bu sene. Bu at onlardan bir tanesi. Ekürülerden biri değil. Ben on bir numaralı Slomin Wow'u tutuyorum. Geçelim günün beşinci koşusuna. Günün beşinci koşusu bence günün kart olarak en zor koşusu. Yani bu koşuya ne kadar at yazarsanız o kadar sizin için iyi. İlk şanslı isim benim için Hold My Bourbon. Hold My Bourbon'un son yaptığı yarış gerçekten bu, e, klasın üzerinde bir yarış. E, mutlaka o yarışı bu yarışa aksettirebilirse, yansıttırabilirse bence Jose Ortiz'de birinciliğe ulaşması sürpriz olmaz. İkinci sıradansa sekiz numaralı Classic Legacy'yi vermek isterim ki Classic Legacy aynı çapraz, Intomishev Distorted Humor çaprazı ki bu, bu çok işleyen bir çapraz ve ç-, genelde böyle kısa mesafeli yarışlarda çok sürat bekleyen bir, bir pedigree. O yüzden ikinci sırada sekiz numaralı Classic Legacy'yi sizlere öneririm. Üçüncü sırada ise dokuz numaralı Pentathlon isimli attan bahsedeceğim ki Claude McKay'nin gerçekten çok, e, forma getirdiği bir at. Son kazandığı yarışta da atın kendisine olan güveni yerine geldi. Ben bu safkanın, e, bu aile tarafından bugün özel olarak tutulduğunu, özel olarak üstüne titrendiğini duydum. O yüzden üçüncü sıradan da on numara Pentathlon, e, dokuz numaralı Pentathlon isimli safkanı verdim.
E, dördüncü isim olarak on bir numaralı safkandan bahsedeceğim ki Credit Worth isimli safkan bir Mitol temsilcisi ki bu Mitol e, genelde sprinter atlarıyla e, ünlü bir tay, e, aygır. E, dolayısıyla genelde bu tarz yarışlarda e, en hızlı pedigri kimse ona yönelmek doğrusu ve zaten koşunun favorisi de şu anda on bir numara Credworthy. Benim dördüncü sıradan isim e, yer verdiğim bir isim. Ama dikkat diyorum, bu koşu gerçekten çok zor. Her atın geliri var. Mümkün olduğunca bütçeniz yer verdikçe siz yarışseverlere buraya daha çok at yazmanızı öneririm. Geçelim günün altıncı koşusuna ki günün altıncı koşusu o beklediğimiz grup yarışlarından bir tanesi ki grup bir yarışı ki grup bir yarışında benim favorim altı numaralı Intellect isimli safkan ki aynı zamanda bu koşuya ekürisi en az onun kadar şanslı Spirits of San Luis de bu koşuya katılıyor. İki safkan da çok iyi bekleme yapan, e, sonlarda çok iyi yüklenen atlar ki bin altı yüz çim yarışlarında, özellikle grup yarışlarında Saratoga'da bu tarz atlar dış pistte çok şanslı oluyorlar. Ben ilk şanslı isim bu ekürülerden yana kullandım. İkinci sırada ise on numaralı Nit'ten bahsedeceğim ki on numaralı Nit gerçekten gördüğü yarışlarda performansını çok yukarı yükseltti. Şu anda yüzde ikilik bir A G F ile e, bizlerin karşısına çıksa dahi eğer bu ekürlerin eksik koşması ya da herhangi bir şekilde yol bulma problemi yaşarsa bu on numaralı Nit koşunun bombasını patlar. Sonra üzülmeyin, kuponlarınızda mutlaka bulundurun derim. Koşunun bir diğer şanslı ismi ise gene sürpriz olacak ve gene bomba olacak bir isim. O da dokuz numaralı Langios isimli safkan ki aslında son koştuğu üç dört yarışında hep böyle ortalarda ikinci, üçüncü, dördüncü bitiren bir safkandı ama bugün gene Rosario etkisiyle çok farklı bir yarış koşacağına inanıyorum. Eğer ekürüler bu koşuda hata yaparsa dokuz ve on numaralı safkanları mutlaka değerlendirin derim. Geçelim günün yedinci koşusuna. Başka bir grup bir yarışı ki bu yarışta ben sizlere bir banko önereceğim. O da beş numaralı Test Score. Test Score bugüne kadar dünkü olaylı değişen yarışta, e, olan Zulu Kingdom'un olmadığı bütün yarışlarda çok başarılı koşmuş. Ve bu yarışla ilgili ben size çok ince bir istatistik de sunacağım ki bu yarışa son altı senede gelen, e, bütün Avrupalı atlardan sadece iki tanesi yarış kazanabilmiş. Yani Avrupa'dan hep iyi atlar bu yarış için koşmaya gelmişler ama hepsi iki de, yani hepsi hepsi toplasan iki defa bu yarışı kazanabilmiş. Geri kalan dördünde de Amerikalı atlar bu yarışı kazanmış. O yüzden beş numaralı Test Score Zulu Kingdom'un da burada olmadığını avantaj sayarak bu yarışı bence kazanacaktır diye düşünüyorum. Söylenene göre yedi numaralı Hotazel isimli safkan çok hazır, çok iyi bir Avrupa, Avrupa atı ama buradaki o keskin virajlara henüz alışabileceğine, en azından bir yarış görmesi gerektiğine inanıyorum. Eğer beş numaralı Test Score'u tek atmak istemiyorsanız rakip olarak yedi numaralı Hotaz Hell isimli safkanı kullanabilirsiniz. Geçelim günün sekizinci koşusuna. Başka bir grup yarışı, başka bir, e, heyecan bizi bekliyor ki bu yarışta ben çok ilginç bir atı ilk sırada sizlere önereceğim. O kim? sekiz numaralı Beytu Regency isimli safkan. Son yarışında Echo Sound'la beraber koşan bu safkan Çok e, farklı iki olaya maruz kaldı. Ecosound çok kolay starttan çıktı. Önde liderliğini aldı ve yarışı çok kolay kazandı gibi görünüyor. Fakat Beauty Region sekiz numaralı safkan o gün bariyer dibinde kaldı. Bir numaralı starttan çıktı. Önce yavaş start aldı. Sonra doldurdu geldi. Atın yanına yaklaşmak istediğinde box oldu. O grubun içinden çıkamadı. Düzlükte o grubun içinde çıktı. Ama dört yüzde yarışı durdurursanız, fotoya kadar zaman tutsanız Regency'nin son dört yüzü diğer attan daha hızlıydı. Dolayısıyla ilk sırada ben sekiz numaralı Beauty Regis isimli safkanı <laughs> özür dilerim, ilk sırada öneriyorum. İkinci sıradan ise e, bu koşuya katılacak olan tabii ki Echo Sound. Gene aynı şartlarda e, yarışı idare edebilirse yarışı çalmaya çalışacaktır ama bu sefer e, önlerde gidebilecek diğer atlar da olduğu için biraz daha işi zor diye düşünüyorum altı numaralı Echo Sound'un. Nedir bunlara ilk rakip? iki numaralı Kilvin. Aslında yarış hayatına çim pistte başlayan Safkan belli bir süre geçtikten sonra kuma döndü ve kumda gerçekten iki tane güzel yarış sergiledi bizlere ki bir anda kum versiyonunda grup bir atı olmaya aday gösterdi ki Twilight kendi herkes bilir. Kumda koşuyor, çimde koşuyor ve çok süratli bir safkan. Ben o yüzden üçüncü sırada en az Echo Sound kadar tuttuğum iki numaralı Kilvin'i siz yarışseverlere önereceğim. Koşunun üçüncü sırasında ise Look Forward isimli safkan Umberto Rispoli ile bu koşuya katılıyor. Bu safkanın e, yaptığı yarışlar fena değil. İlk defa böyle sert bir grupla koşuyor ama jockey bu ata gayet inanıyor. Bence bu safkanı dördüncü sıradan siz yarışseverlere önermek istedim. Geçelim günün dokuzuncu ve son koşusu. Aynı zamanda Saratoga'da yapılan bugünün en büyük ve en anlamlı koşusu Whitney Stakes Grup bir yarışı. Bu koşuyu kazanan atlar, atların formaları genelde o Saratoga'nın, Saratoga hipodromunun ortasında olan gölün üstündeki kanoya çizilir, boyanır. Yani geçen sene bu koşuyu kazanan Repole Stable dün akşam e, bu yarışın e, bu yarış için çektiği fotoğrafını Twitter'a koymuş. Bu kano benim kanom, bu yarış benim yarışım, yarın da ben kazanacağım demiş. Peki kim bu safkan? dokuz numaralı Fearless. Fakat dokuz numaralı Fearless'ın geçen koştuğu yarışta startta biraz oyalandığını, sonra bir start aldığı için clear edemediğini, kendini rahatlayamadığını, dışarı çıkmak içinse bayağı efor sarf ettiğini e, gördük. Ama bir mile, yani bin altı yüz metre yarışlarda biraz eksik koştuğunu da e, hepimiz biliyoruz. Çok kırılgan bir at ama doğru start alır. Yarışa doğru şekilde girerse de momentumunu yükselten bir at. O yüzden ben böyle bir ata güvenip e, tek atmak istemiyorum. Dolayısıyla ilk başta şans vereceğim isim on numarayla bu koşuya katılacak olan Post Time.
Koştuğu on sekiz yarıştan on bir tane birincilik almış bir attan bahsediyoruz ve geri kalan yedi yarışında üç defa ikinci, dört defa da üçüncü olmuş Post Time ve geçen sene Whitney Stakes'te de başarılı bir şekilde ikincilik elde etmiş. Dolayısıyla Post Time koştuğu e, uygun gruplardan sonra kondisyonunu yükselterek bu yarışa geliyor. Bence dokuz numaralı Fearless'ın en yakın rakibi on numaralı Post Time olacaktır. Koşunun üçüncü şanslı ismi beş numaralı bu koşuya katılacak olan artık bir patlama yapmasını beklediğimiz Sierra Leone. Bugün yarış gerçekten çok süratli gidecek ve bu sürat Sierra Leone için gerçekten çok önemli. Çünkü çok zor kazanabilen bir at ama dün Zulu Kingdom e, yani Zulu Kingdom'un geri atılmasından sonra Chad Brown bu yarışı gerçekten Flavien Prat'la kazanmak isteyecektir ve gerçekten bu yarışa kazanmak için çıkacaklarına eminim. Ama zor yarış kazanan bir safkan. Aynı Fearless gibi birçok şeyin yolunda gitmesi gerekiyor bu safkanın kazanması için. Ben o yüzden üçüncü sırada Sierra Leone'u verdim. Koşunun bombasını gerçekten ara verdikten sonra koştuğu yarışında her ne kadar Flavien Prat'ın tercihi olmasa da e, bence gerçek formuna ulaştığını düşündüğüm üç numaralı Highland Falls'tan bekliyorum. Bu safkan gerçekten ara verdikten sonra koştuğu yarışı çok kolaydı, çok rahattı ve bu yarışa fit olarak geliyor. Bugünkü altılı ganyan gerçekten çok zor, çok, gerçekten yakalaması da zor, cazip bir program. Dolayısıyla ilk dört atları biz burada değerlendirdik ama geniş kuponlarımız ve altılı şablonlarımız hem ya solda gördüğünüz gibi karekod kodundan okuyarak ulaşabilirsiniz hem de bitalih nokta com adresinden e, direkt olarak Saratoga yarışlarının yorumlarında bu kuponlara ulaşabilirsiniz. Bütün e, yarışseverlere bol şans diliyorum. Haftaya Cuma görüşmek üzere.